Merhaba sevgili hayvansever dostlar. Bugünkü konumuz kuduz hastalığı ve kuduz aşısı ile ilgili olacak. Görselden de anlayabileceğiniz gibi bu etken, bu virüs, yani kuduz virüsü pek çok canlıyı etkileyebilen, canlının ölümüne sebep olabilen bir virüs, insanlar dahil. Kedi, köpek, koyun, keçi, sığır, tilki, yabani hayvanlar, yarasa, kokarca, gelincik vesaire bunlar da dahil pek çok hayvanı etkileyen bir viral hastalık. <clears throat> Kuduz nedir? Biraz genel geçer bilgilerden bahsetmek istiyorum. Kuduz bir hayvanın ısırığı ile bulaşan, aşı ile önlenebilen bir hastalık olduğunu unutmayalım. Memeli hayvanların beynini etkileyerek onların ölümüne sebep olur. Tüm memeliler kuduza karşı hassastır. Her yıl dünya genelinde 50 bin civarı insan ve milyonlarca hayvan kuduz virüsü, ısırık nedeniyle ölmektedir. Hastalık belirtileri ortaya çıktığında maalesef ölümle sonuçlanan bir hastalık. <clears throat> Kuduz bir hayvan tarafından ısırılmamız durumunda mutlaka en kısa sürede bol su ile ısırılan yeri yıkayıp etkeni seyreltmemiz, etkisini azaltmamız yerinde olur. Kedim veya köpeğim nasıl kuduz olur? Kuduz bir hayvan tarafından ısırılırsa bu şekilde kuduz virüsünü kedimiz veya köpeğimiz alabilir. Kuduz bir hayvan tarafından ısırılması, salyasının temas etmesi yeterli olur. Sadece ısırılma da demeyelim. İşte derimizdeki ya da kedimiz köpeğimizin derisindeki sıyrıklar, yırtıklar, yarıklardan da kuduz virüsü bulaşabilir. Evimizde bir kedi varsa ve biz bu kedinin dışarı çıkıp girmesine izin veriyorsak, aslında bunu yapmamamız lazım ama bu tür durumda da kuduzun bulaşma ihtimali var kedimize veya köpeğimize. Kuduz deyince ilk aklımıza gelen şey köpekler oluyor, köpek salyası oluyor, köpek ısırığı oluyor ama son yıllarda kedilerde de çok fazla kuduz vakasına rastlanmaya başladı. Bunun nedeni de işte eve girip çıkan kediler, aşıları yapılmayan kediler maalesef aşılarını yapılmıyor bazı durumlarda ya da hasta sahibi yaptırmak istemiyor. İşte özellikle bu ormanlık alanlara sınır yerleşim yerlerinde bu tür durumlarla karşılaşabiliyoruz. Kedimiz, köpeğimiz ya da evdeki diğer gelincik vesaire o tarz hayvanlar mutlaka kuduz aşısını yapmamız gerekir.
Kuduzun genel belirtileri nelerdir? İlk fark edebileceğimiz işte saldırgan bir davranış olabilir, davranış değişikliği olabilir, endişeli hali olabilir, ısırma olabilir, ateş olabilir. Tabii her bu bulguyu gördüğümüzde kuduzdan şüphelenmiyoruz. Burada önemli olan dediğim gibi ya ormanlık alanlara yakın olması, vahşi bir hayvanla temas edilmesi, bizim buna şahit olmamız ya da şüpheli gördüğümüz bir kedi veya köpekle kavga etmesi, şüpheli gördüğümüz bir kedi veya köpeğin ısırılması bu şüpheyi arttırır bizim için. Hayvanda işte virüs beyne ilerledikçe dokunmaya karşı, ışığa karşı, sese karşı aşırı hassasiyet, saklanma, yabancı cisimler yeme davranışları ortaya çıkabilir. Bir sonraki aşamada boğaz ve çene kaslarının felç olması nedeniyle ağızda yoğun salya artışı görülebilir. Sonraki aşamalarda işte felçler, arka bacaklarda inkoordinasyon yani denge kaybı, iştahsızlık, halsizlik, nöbet ve en son aşamada da ölüm gerçekleşir. Enfeksiyondan ne kadar süre sonra kuduz belirtileri görülebilir? Kuduz virüsünü biz veya kedimiz, köpeğimiz vücudunu aldıktan hemen sonra kuduz olmaz. Belli bir süre yani inkübasyon süresi vardır. Dinlenme veya çoğalma süresi diyelim. Bu genelde 2-8 hafta arasında değişmektedir. Yani virüsü alıp 2 hafta sonra kuduz olabilir. 8 hafta da sonra kuduz belirtileri ortaya çıkabilir. Virüsün tükürük yoluyla bulaşması semptomlar ortaya çıkmasından 10 gün önce olabilir. Yani bu şüpheli durum gerçekleşti. 2-8 hafta geçti. Kuduz belirtileri ortaya çıktı. Yani bu siz o belirtileri ilk fark ettiğinizde anlayın ki bundan 10 gün 15 gün önce kedim veya köpeğim kuduz virüsünü etrafa yaymaya başladı diye düşünebilirsiniz. Hangi hayvanlar risk altındadır? Dışarıda gözetimsiz dolaşan kediler, köpekler, bunlar risk altındadır. Ya da bunlarla temas eden bizim evdeki kedilerimiz, köpeklerimiz de risk altındadır. Kuduz nasıl teşhis edilir? Nasıl teşhis ediyoruz? Canlı hayvanlarda kuduzu teşhis edecek bir test yok. Maalesef öldükten sonra kedimiz veya köpeğimiz ya da diğer hayvanlar, yabani hayvanlar kuduzdan öldükten sonra beyinleri açılıp beyin dokularının ilgili bölümleri alınıp testler yapılarak kuduz teşhis edilebilir. Kuduz nasıl tedavi edilir? Belirtiler ortaya çıktığında maalesef kuduzun tedavisi yoktur. Ölümcül maalesef. Halk sağlığı için tehdit oluşturduğundan şüphelenen köpekler karantinaya alınır. Belli karantina süreci ya da semptomlar ağırlaşırsa ötenaziye kadar gidebilir sonuç.
Kuduz nasıl önlenebilir? Mutlaka kuduz aşısını yaptıralım. Bu bir tercih meselesi değil, bir zorunluluktur. Bazı hasta yakınlarımız ben kuduz aşısını yaptırmak istemiyorum diyor. Kedim evden çıkmıyor, köpeğim evden çıkmıyor. Bakın, çok ölümcül, tehlikeli bir hastalık için böyle bir tercih söz konusu değil. Yasal olarak da değil, yasalara da aykırı bir durum. Diğer aşılarda belki evet bu sizin tercih şansınızı, seçeneğinizi kullanabilirsiniz ama bu maalesef böyle bir hastalık değil. Genelde kedi ve köpekler 3 aylık yaştan sonra aşılanır. Tabii erken yapıldığı durumlar da olabilir ama ideal olan 3 aydan sonra aşılanması. Evcil hayvanınızı aşılamak hem sizi korur, hem onu korur, hem de onun ısırdığı insanları korur. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. İnsanları ısıran bir hayvanda kuduzun gelişip gelişmediğini görmek için en az bir 10 gün o ısıran hayvan ya da ısırılan hayvanlar karantinada olmalı, gözlem altında olmalı. Özellikle bu işte ısıran hayvan aşı karnesi yoksa, aşıları yoksa bu durum biraz daha tehlikeli ve riskli olduğu için biraz daha dikkat edilmesi lazım karantina sürecine. Hatta ötenaziye kadar gidebilir, ciddi riskler görülürse. Yabani hayvanlarla temas olabildiğince azaltılmalıdır. Petimin kuduz bir hayvanla temas kurduğunu düşünüyorsam ne yapmalıyım? En kısa sürede veteriner hekiminizi ya da veteriner kliniğinizi aramanız, bilgi vermeniz, yerel sağlık kuruluşlarını aramanız, kamuya ait barınaklarla iletişim halinde olmanız, işte ilçe tarım ve orman müdürlükleri var. Bunları aramanız gerekir. Kuduz virüsü bir hayvanın cildinde 2 saat kadar canlı kalabilir. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Yani şüpheli bir hayvan tarafından ısırılan kediniz veya köpeğiniz olursa mümkün olduğu kadar temas etmeyin. Temas etmeniz gerekirse dahi eldiven ve koruyucu kıyafetler giyerek, yani gerekli güvenlik önlemleri alınarak temas edilebilir. Isırılan hayvan da en az 45 gün gözetim altında tutulmalıdır. Kuduz bir hayvan tarafından ısırıldığımı düşünürsem ne yapmalıyım? Tabii ki en yakın sağlık kuruluşuna gitmeniz ya da aramanız gerekiyor. Burada önemli bir not. Yabani bir hayvanı tutmaya çalışmayın, yakalamaya çalışmayın. Özellikle garip davranışlar görürseniz, işte sizden kaçmaması, üstünüze doğru gelmesi, tuhaf bir şekilde size bakması, ağzında salya olması ya da işte gece olması gereken bir hayvanın gündüz dolaşması etrafta, bu gibi şüpheli durumlar görüyorsanız mutlaka kendinizi koruyun, uzak durun.
Bununla ilgili de çok yakın zamanda bir video izlemiştim. Muhtemelen İstanbul civarında bir yerde olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. İşte 2-3 kişi aracından inmiş yol kenarında. Onlara da yaklaşmış, çok yakın olan bir çakaldı yanlış hatırlamıyorsam. Yani çok eğlenceli bir şekilde ya da kendince eğlendiklerini düşünüyorlardı herhalde. İşte çakal onlara çok yakın, onun videosunu çekip işte durumu izah ettikleri bir videoydu. Yani burada ben zaten onu görür görmez hani bu bir vahşi hayvanın bir evcil hayvanmışçasına onlara yaklaşması, onların önünde durması, onlardan bir şey beklemesi evet şüpheli bir durum. Ve bu kişilerden birisi bacağını uzattığı zaman çakal bacağını ısırmaya çalışmıştı. Neyse ki ısıramadı ama eğer ısırılsaydı belki o kişi kuduz olabilirdi. Bu tür durumlarda yani eğlenceli olabilir, ilginizi çekebilir. Araçtan inmeyin ya da öyle bir durum olursa siz uzaklaşmaya çalışın. Dediğim gibi tedavisi olmayan bir hastalık, ölümle sonuçlanan bir hastalık. Biz bu hastalıkta nasıl kendimizi koruyoruz ya da hayvanımızı koruyoruz? Tabii ki kuduz aşısı yaptırarak koruyoruz. Kuduz etkenlerine karşı pek çok hayvanda bağışıklık sağlayan, hayvanı koruyan, kuduz virüsüne karşı koruyan bir aşı. Kedi, köpek, sığır, koyun, keçi, domuz, gelincik ve diğer köklü hayvanlara uygulanabilir. Köpek ve kediler için genelde 3 aydan sonra yapıyoruz. Yılda bir tekrarı yapılmalı. Aşı sonrası birkaç hafta içinde kendinden geçen şişlikler olabilir. Onun dışında koruyucu bağışıklık aşı yapıldıktan 2 hafta sonra başlar. 3 aydan önce aşılananlar 3 aydan sonra tekrar aşılanmalı. Biraz önce de belirttiğim gibi ülkemizde yaptırmak zorunlu. Nadir de olsa alerjik reaksiyonlar gelişebilir. Gebe hayvanların aşılanması uygun değildir. Hastalık durumu varsa, yani ateşli bir hastalığı varsa kedimizin, köpeğimizin ya da diğer canlıların aşı yapılmamalıdır. Paraziter bir hastalığı varsa veya parazit uygulamaları yapılmadıysa yapılmamalıdır. Kuduzdan şüphelenen, temas eden, ısırılan hayvanlar aşılanmamalıdır. İşte insanı ısıran veya yaralayan hayvanlar bir karantinaya alınmalı. Karantina sürecinden sonra aşılanmalıdır. Kuduz aşısından en az 10 gün önce iç ve dış parazit uygulaması yapılmış olmalı. Tabi burada düzenli yapıyorsak sorun yok ama hiç yapılmadıysa önce kuduz iç dış parazit aşısının yapılması, iç dış parazit uygulamasının pardon, daha sonra kuduz aşısının yapılması yerinde olur.
Bugün sizlere kuduzla ilgili anlatmak istediğim bilgiler bunları içeriyor. Lütfen aşımızı aksatmayalım, zamanda yapalım, hekimimizin tavsiyesine uyalım. Var olan her aşı hem bizim için hem evimizdeki dostlarımız, arkadaşlarımız için önemli. Bunları aksatmadan hekimimizin önerdiği şekilde yapmaya gayret gösterelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda, başka bir konuda sizlere faydalı olmayı ummak dileğiyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.